Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle klimadan gelen suyu bitkileri sulamak için nasıl kullanabileceğinizi paylaşacağım. Klimanızdan akan su, bitkileriniz için harika bir su kaynağı olabilir. Bu su genellikle temiz ve mineraller açısından zengindir, bu da bitkilerinizin büyümesine yardımcı olabilir. Bu videoda klimadan gelen suyu bitkileri sulamak için nasıl toplayacağınızı ve kullanacağınızı adım adım göstereceğim. Ayrıca bu suyun bitkileriniz için güvenli olup olmadığı ve nelere dikkat etmeniz gerektiği gibi önemli noktaları da ele alacağım. Klimanızdan gelen suyu bitkileri sulamak için kullanarak hem su tasarrufu yapabilir hem de bitkilerinizin daha sağlıklı büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Bu yüzden bu videoyu izleyerek klimanızdan gelen suyu nasıl değerlendirebileceğinizi öğrenin. Klima suyu, bitkilerinizi sulamak için kullanılabilecek değerli bir kaynaktır. Ancak, normal sudan farklılıkları ve bitkilere potansiyel zararları hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. Klima suyu, havadaki nemi yoğunlaştırarak elde edilir. Bu nedenle, normal suya göre daha düşük mineral içeriğine sahiptir. Ayrıca, klima suyu genellikle daha asidiktir. Klima suyu, bitkiler için iki ana risk taşır. bir. Besin eksikliği, düşük mineral içeriği nedeniyle, klima suyu bitkiler için gerekli besinleri saklamayabilir. Bu da, bitkilerin zayıf büyümesine ve hastalıklara karşı daha duyarlı olmasına yol açabilir. İkinci bakteri üremesi, klima suyu, bakteri üremesi için uygun bir ortam saklayabilir. Özellikle uzun süre depolanmış klima suyu, bitkilerde hastalıklara neden olabilecek bakteriler içerebilir. Klima suyunu bitkiler için güvenli hale getirmek için su adımları izleyebilirsiniz. Suyu filtreleyin, klima suyunu filtrelemek, bakteri ve diğer kirleticileri gidermeye yardımcı olur. Suyu seyreltin, klima suyunu normal su ile seyreltmek, asiditesini azaltır ve mineral içeriğini dengeler. Suyu test edin, klima suyunun pH seviyesini ve mineral içeriğini test etmek, bitkiler için güvenli olup olmadığını anlamanıza yardımcı olur. Suyu hemen kullanın, klima suyunu uzun süre depolamayın. Mümkün olduğunca taze kullanmaya çalışın. Klima suyu, bitkilerinizi sulamak için kullanılabilecek değerli bir kaynaktır. Ancak, potansiyel riskleri hakkında bilgi sahibi olmak ve güvenli kullanım için gerekli adımları izlemek önemlidir. Klima suyunu doğru şekilde kullanarak, bitkilerinizin sağlıklı büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. Klimanızdan gelen su, bitkileriniz için harika bir sulama kaynağı olabilir. Bu su, genellikle saf ve mineraller açısından zengindir, bu da bitkilerinizin büyümesi için faydalı olabilir. Ancak, klimanızdan gelen suyun bitkileriniz için güvenli olduğundan emin olmak için birkaç faktörü göz önünde bulundurmanız gerekir.
Öncelikle klimanızın tipini göz önünde bulundurmanız gerekir. Merkezi klimalar, bitkiler için güvenli olmayan kimyasallar ve mineraller içerebilir. Pencere tipi klimalar ise genellikle daha güvenlidir, ancak yine de suyu test etmeniz önerilir. İkinci olarak, suyun pH seviyesini kontrol etmeniz gerekir. Bitkiler için ideal pH seviyesi altı nokta sıfır ile yedi nokta sıfır arasındadır. Suyun pH seviyesi çok düşük veya çok yüksekse, bitkilerinizin besinleri emmesini engelleyebilir. Son olarak, suyun tuz içeriğini kontrol etmeniz gerekir. Tuz içeriği çok yüksek olan su, bitkilerinizin köklerine zarar verebilir. Suyun tuz içeriği yüksekse, sulamadan önce seyreltmeniz gerekebilir. Klimanızdan gelen suyu dış mekan bitkilerinizi sulamak için kullanabilirsiniz. Ancak suyu kullanmadan önce yukarıda belirtilen faktörleri göz önünde bulundurmanız önemlidir. Suyun güvenli olduğundan emin olmak için pH seviyesini ve tuz içeriğini kontrol etmeniz gerekir. Klimanızdan gelen suyu saksı bitkilerinizi sulamak için de kullanabilirsiniz. Ancak saksı bitkilerinin dış mekan bitkilerinden daha fazla suya ihtiyacı olduğunu unutmamanız gerekir. Saksı bitkilerinizi daha sık sulamanız gerekebilir, özellikle de sıcak ve kuru bir iklimde yaşıyorsanız. Genel olarak, klimanızdan gelen suyu bitkilerinizi sulamak için kullanabilirsiniz. Ancak suyu kullanmadan önce güvenli olduğundan emin olmak için pH seviyesini ve tuz içeriğini kontrol etmeniz önemlidir. Klimanızdan gelen suyu kullanarak bitkilerinizin sağlıklı ve güzel kalmasına yardımcı olabilirsiniz.